Alırım gırtlağını, tamam mı?
Video çekiyorduk. YouTube kanalından video çek.
Senin kulağını çekerim, tamam mı?
Video çekiyorduk diyor.
Tamam mı?
La video çekiyorduk video.
Seni öldürürüm.
Pardon, bir şey diyebilir miyim?
Tabii buyur.
Birisi beni iki saattir takip ediyor da yanınıza otursam abimmiş gibi yapsanız olur mu?
Kim takip ediyor?
Tanımıyorum kendisini, bilmiyorum.
Tamam buyurun oturun.
Sürekli takip ediyor, iki saattir hiç peşimi bırakmadı.
Nereden beri takip ediyor?
Vapurdan beri, yani yolda yürüyorum sürekli peşimde, nereye gidersem.
Sen tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
İyi misin sen?
Hı hı, iyiyim.
Emin misin?
Ha, evet evet iyiyim.
Merhaba. Arkadaşınız mıydı acaba?
Evet arkadaşım.
Yanlış anlamazsanız neyi oluyordunuz?
Arkadaşım.
Ha, normal arkadaşsınız yani. Ha, şu- takip etmiyor mu?
Evet, sen mi takip ediyorsun?
Vapurda kesişiyorduk da öyle.
Bu arkadaş mı?
Evet bu.
Adın ne senin?
Doğukan efendim.
Doğukan. Senin anan bacın yok mu?
Var. Ya ben yanlış bir şey yapmadım ki. Ben ne anlattın ki?
Ne anlattığını sen boş ver. Senin anan bacın yok mu?
Var. Ya ben
Ben ananı bacını öyle takip etsem, yanına gelsem böyle olur mu?
bana bakıyordu vapurda. Ben de ona baktım, hoşlandım öyle.
Bakabilir, ben de bakıyorum mesela. Hoşlandın mı benden? Ben senden hoşlandım mesela. Olur mu?
Sen erkeklerden mi hoşlanıyorsun?
Evet.
Kendisiyle tanışmak istedim de o yüzden.
Ben senden hoşlandım ama ne yapacağız?
Nasıl olacak?
Nasıl olsun?
Benim <laughs> erkekler tercihim değil aslında.
Benim tercihim erkekler.
Benimki kızlar ama.
Ne yapabilirim bu durumda?
Ben kendisiyle tanışmaya gelmiştim.
Mesela ben senin burnunu kırsam burada nasıl olur?
Burnumu mu?
Evet.
Niye? Ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Ben yanlış bir şey yapacağım.
Tamam, sen niye sinirlendin ki? Ben onu anlamadım. Sen bana bir söylesene.
Elini indir.
Niye sinirlendin?
Oğlum sen kızı niye takip ediyorsun? Anan bacı yok mu senin?
Yani ben yanlış bir amaçla takip etmedim ki.
He? Anan bacı yok mu oğlum senin?
Sadece konuşmak istedim yani. Do, do...
Buradan.
He?
Buradan.
Senin neyin oluyor? Senin bir şeyin oluyor mu?
Sevgilin var mı diyeceğin?
Tanışıyor musunuz siz?
Tanışıyoruz. Ne oldu hala?
Tamam.
Ne duruyorsun? Gitsin oğlum.
Ya ben sadece...
Sen.
Tamam tamam.
Senin, senin var ya, gırtlağını alırım ha.
Tamam. Tamam dur bir şey diyeceğim. Dur video çekiyorduk video. Vallahi video, video çekiyorduk.
Senin gırtlağını alırım, gırtlağını, tamam mı?
YouTube kanalından video çek.
Senin kulağını çekerim.
Vallahi video, video çekiyorduk diyor.
Tamam mı? Tamam mı?
La video çekiyorduk video.
Seni öldürürüm.
Video çekiyoruz. Bak kamera var orada.
Kameraya.
Bak kamera var orada. Video çekiyoruz. Tamam bir sakin ol ya. Arkadaş bizim ekipten.
Öyle mi?
Yaka mikrofonu mu koptu ya? Kusura bakma, seni de te- biraz telaşlandırdım ama amacım tepkini ölçmekti.
Kanka bu durumda yani
Evet arkadaşlar merhaba. Zorlu'dayız. Ee, Zorlu Apple'dayız ve e, şu an bir buçuk saattir buradayız. Ürün bakıyoruz ve fiyatlar bu şekilde hepsinde yazıyor. Hemen diğerini de gösteriyorum.
Mesela burada fiyatlar bu şekilde yazıyor ve ben bu şekilde bir buçuk saattir buradayım. Ürünlere bakıyoruz ve satın alacağız ve bir sürü insan var. Şöyle ki e, şu an burada çok az personel olduğu için herkese aynı anda yetişemiyorlar tabii ki. Ve şu an bu fiyattan satmıyorlar çünkü zam geldiğini söylüyorlar ve her ürün için en az on bin lira yirmi bin lira zam geldiği söyleniyor. Mesela burada da altmış bin lira ama şu an bu yetmiş beş bin lira falan aşağı yukarı. Ve şu an satışı gerçekleştirmiyor. Yani Apple'ın rezaleti böyle. Teşekkürler.
Ne kadar mısırın?
Yüz lira.
yüz lira?
Evet.
Yok kalsın.
Kaç lira mı? Ver ver çok lira ne kadar?
He? Yo elli kaç lira süt mısır? Süt mısır ne kadar?
Yüz lira.
yüz lira çoktur abi.
Ver yetmiş ver hadi.
He? Yo elli altmış lira mı süt mısırın şeyi tanesi?
Hadi ver altmış ver altmış. Hangisini?
He?
Bunlar mı?
Ee, içindekinden ver. Sen bayağı pahalı satıyorsun ya.
Ne pahalısı ya, mısıra bak bir kere. Onlar bu sene mısır, geçen seneki mısır.
Abi mısır mısırdır ya.
Ya sen bunlar yerli mısır, yerli.
Mısır her yerde mısırdır.
Olur mu? Onlar yerli, bu yerli mısır. Onlar e, bu sene mısır. Dondurulmuş geçen seneki.
Ee, yirmi kırk.
yirmi daha ver tamam.
Al.
Bereket versin.
Yarın da jandarma önemli bir operasyon yapacak. İçeriğini bana sorma. Jandarma önemli bir operasyon. Tabii, tabii ki de başsavcılık ya da işte neyse İstanbul'daki çeşitli savcılıklar halka genişliyor. Genişliğe genişliğe gidiyor. Genişliğe.
Ya biraz daha ilerlese şunu bir şablonu çıkartsak herhalde böyle küçük küçük fotoğrafların olduğu bir şablon olacak yani.
Tabii çıkartacağız, çıkartacağız, çıkartacağız. Aynen böyle fotoğraflar böyle tek tek tek. Ben ilk Rezan Epözdemir'le ilgili olay olduğunda o zaman daha burada yayınlara başlamamıştık. Ee, neyse bunu yazmayın arkadaşlar. Yazmayın bunu. Yazmayın. <laughs> Yazmayın, kaldırın. Gerek yok. Gerek yok.
Allah.
Gerek yok. Yani herhangi bir herhangi bir şey yapmayalım. Belki de yarın yapmaz, beş gün sonra yapar. Bilmiyoruz.
Ama yakın zamanda olacağını söyleyelim o zaman.
Yakın zaman diyelim. Yarın demeyelim. İki gün sonra olur, üç gün sonra olur, dört gün sonra olur, beş gün, bir hafta olur.
Evet, sizin deyiminizle.
Onları biz bilemeyiz. Onları devlet karar verir. Onlara başsavcılıklar karar verir. Polis, jandarma, yani o devlet dediğimiz şey zaten o. Yani bugünkü Türkiye'de o karar verir. Bu halka halka genişleyecek bir olay. Halka halka genişleyecek.
Kaç gündür borsa düşüyor. Küçük yatırımcı perişan oluyor. Buradan soruyorum. Küçük yatırımcının alın teri ve emeği kimin kimin? Acaba kimin cebine gidiyor?